Kadar istenmeyen gözetim uzmanı isteniyor. Gözetim uzmanı dediğimiz bir milyon iki yüz bin lira, daire başı altmış bin lira para istiyor. Soruyorum. Burada Kahramanmaraş'ta kaç tane bina yapılırken burada denetim uzmanı atandı? Şu anda yarım inşaatlar yapılsın dediler. Temelde kalan yarım inşaatlar yapılsın, devam etsin dediler. Bu tamirat yapılan binalara şart koşuluyor da bunlara istediler mi acaba bu yetkililer? İstemediler. İstemediler. Yani bu vatandaşı mağdur ettiler. Burada kaldı dört beş ay. dört beş ay sonra bu evler yıkılacak mı? Zannetmesinler, bu millet zaten yıktırmaz evini. Yıktırmaz. Burada biz Sayın Bakanımıza sesleniyoruz. Bu milletin evleri çekiçle, çekiçle, keserle kontrol edilecek evler değildi. Herkesin alın teri var. O alın teri gelip de bir çekiçle, keserle tık tık vurup da burası orta hasarlı, burası ağır hasarlı deyip de gidemez. Buranın uzmanı var, mühendisi var, bizim memleketimizin mühendisleri var. Biz ev başı, ev başı beşer yüz bin lira verelim, beşer yüz bin lira verelim. Bizim memleketimizin mühendisleri gelsin, mimarisini çizen, buranın projesini çizen mühendislerimiz gelsin, kontrol etsin, baksın bizim evlerimize. Biz verelim yine parayı. Denetim uzmanıyla bizim ne işimiz var? Gözetim uzmanıyla. Yani ama bir çekiç, bir keser bu milletin kaderiyle oynayamaz. Sayın Bakan, size sesimi duyuruyorum. Ben de bir AK Partiliyim. Yıllarımı verdim ama bu bu şehirdeki bu yarayı almış kişilere yazıktır, günahtır. Bu keseri, bu çekici lütfen sen evinde serema vuramazken benim evime gelip de bir çekiç bir keserle, bir çekiç bir keserle kontrol edip yapılması bu bizim onurumuza dokundu. Biz onurlu insanız. İşte çekiç, bak buyurun. Bu çekiçle kontrol olmaz.